Roketçi bir tane daha!
Erzurum'dan çevirdiler yolumu.
Ateş!
Erzurum'dan çevirdiler yolumu. Beş on polis bağladılar kolumu. Aman kolumu.
Ateşi kesin! Canlı istiyorum şunları. Alın biraz sohbet edelim.
Zeynep. Zeynep'im. Zeynep.
Kaldırın elleri.
Kaldır ellerini!
Kaldır.
Kaldır, yat yat yat! Şahmaran nerede?
Bagajda.
Aç lan şunu!
Kıpırdama! Kıpırdama sakın!
Aga?
At silahını. Söyle askerlerine silahlarını bıraksınlar. Yoksa kalbin delik deşik olur.
Atın lan silahları!
Çök yere.
Aga. Beni affettin mi şimdi? Barıştık mı yani?
Doktor, bunu sonra konuşacağız, tamam mı? Git. Şimdi Zafir'le kızını al, buradan çıkalım.
Tamam. Zafir! Zafir!
Rehineler nerede lan he?
Karargahın yanındaki depoda. Şurası.
Yürü doktor.
Hayır. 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 Zafir.
Benim yüzümden. Benim... Be, benim yüzümden. Öldüler. Benim yüzümden oldu.
Asker oldum, giydim yelek.
Uğraştım. Çok uğraştım.
Asker oldum, giydim yelek.
Her şeyi yaptım sandım. Vatana ihanet ettim. Bagaya ihanet ettim. Ne bileyim.
Eylem suna gelin eyle.
Koştum çıktım. Yetişemedim.
Üç günde ayırdı felek.
Özür dilerim.
Eylem suna gelin eyle.
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Suna gelin, suna gelin.
Öldüler.
Bir mektup yaz bana gelin. İzin alıp sana gelin. Suna gelin, suna gelin.
Lakon! İsmeler Beyistin! Lakon! İsmeler Beyistin! Lakon!
Yaz bana gelin.
Lakon!
İzin alıp sana gelin.
Lakon! Lakon! İsmeler Beyistin! Lakon! Lakon!